Anlamadım ben.
Tat.
Eda, ne istiyorsun?
Tat.
Ne dedin?
Tat.
Anlamadım.
Tat. Tat.
Ne yapacaksın taatı?
Resim boyadık eviste.
Ne? Ya bir gelir misin buraya?
Eviste. Ya.
Eda bir şey söyledim. Taat vermem o zaman, gel. Gel koş koş. Koş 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 koş. Bir gel buraya çabuk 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 çabuk. Sen şimdi bir söyle bakalım. Ben sana
Ben tat istiyorum.
Taat istiyorsun.
Evet.
Ne yapacaksın taatı?
Benim işim var.
Ne var?
İşim.
İşin var.
Evet.
Ne yapacaksın kağıdı alınca? Resim mi yapacaksın?
Evet.
Peki Elif de resim yapacak mı?
Evet.
Elif sen de resim yapacak mısın?
Hı hı.
Ne resmi yapacaksın Elif?
Bir çocuk. Ben de çiçek.
Çocuk resmi.
Anne ben bu işim yaptım böyle.
Çiçek. Peki başka? Çiçekten başka?
Bir, ha?
Balon. Balon.
Aa evet.
Evet. Sen ne yapacaksın peki Elif? Ne renk balon?
Yeşil.
Yeşil balon.
Evet.
Sen Eda?
Sen, ben,
He.
senin çocuğunda.
Turuncu.
Evet.
Turuncu balon çok güzel ben. Ben de sarı balonu çok seviyorum.
Hı?
Ben pembe.
Pembe balon.
Pembe istiyorum.
Peki bir de kuş yapar mısınız resimde kuş?
Tabii.
Ağaç.
Hatta. Tamam.
Ama bir de elma ağacı olsun.
Tamam.
Kırmızı elma.
Tamam.
Tamam. Peki Eda?
İçinden kurt çıksın yiyelim. Kurt çıksın sonra onu bir güzel güzel uyutur. Ne dersin Melişe?
Süper olur.
Haha, süper.
Süper.
Peki ama o elmayı yemeden önce ne yapmamız lazım?
Bayılırım.
O koltuğu yatayız. Sonra o koltukta uyur.
Evet. Peki ama elmayı da iyice yıkamamız lazım.
Tamam.
Değil mi? İyice yıkayalım elmayı. Dışarıdan geldiğimiz zaman ne yapıyoruz?
Elmayı yıkayalım.
Hayır, dışarıdan gelince ne yapıyoruz Eda?
Ellerinde.
Tabii. Ellerimizi yıkamamız lazım.
Evet.
Evet, ellerimiz ne oluyor çünkü? Eda. Ellerimiz ne oluyor Eda?
Ha?
Elif, ne yapıyorsun? Yıkadın mı ellerini? Yıkadı. Kapat, kapat musluğu, kapat.
Ben yıkadım.
Kapat, kapat. Kapat.
Ben yıkadım.
Sen de yıka. Ha. Eda. Yıkadın mı?
Yıkadım.
Havluya kurulamadın.
Ha?
Havluya kurulamadın.
Evet de söylediğinde.
Aa, Elif sen de mi kurulamadın ellerini? Kurula ellerini, kurula. Tamam. Hadi oturun buraya. Hadi oturun buraya, oturun buraya. Tamam yeter. Eda. Hadi yeter, kağıt vereceğim şimdi. Şimdi anlatın bakalım başka resimde ne olacak başka?
Şimdi
Mesela başka ne var resimde?
Bir daha var.
Ne?
Böyle.
Ne?
Yuttular. Ben yolda yapıyorum ama tık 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 diye yolda.
No.
Hayır, bunda.
Tamam, ne yapacaksın onunla?
Böyle böyle böyle.
Ne o? Aa, kağıt verince yap şimdi, oraya yapma.
Yolda. Hı?
Kağıt vereceğim ya ben şimdi. Kağıt verince yap, tamam mı Eda?
Tamam, böyle yapıyorum ben.
Tabii tabii öyle yapabilirsin ama kağıt verince yap o.
Böyle böyle.
Evet evet.
Ben bunu.
Peki başka ne yapacaksın resimde? Eda, sen bugün ne yedin? Sen nereye gittin bugün? Ha? Nereye gittin?
Bir yere gitmedim.
Dün nereye gittin Arzu ablayla?
Sürpriz aldık. Çok aldık.
Nereye gittiniz? Ne?
Çok ekmek.
Ekmek.
Evet.
Peki şey var mıydı orada?
Ha.
Koştun mu?
Hayır.
Ha? Elif de koşmuş mu acaba? Sen koş.
Hayır.
Sen de koşmadın mı Elif? Peki bir de şey var biliyor musun?
Ha.
Bir tane tavşan var.
Ha.
Bak.
Tavşanlar zıplar zıplar havuç yerler.
Ne?
Tavşanlar havuç yerler değil mi?
Tavşanlar havuç yerler, evet.
Evet, biz de havuç yeriz.
Ama tabii ama evet Eda da çok ama Elif de çok seviyor havuç.
Ben de. Ben de havuç yedim. Hayır ben.
Eda da çok seviyor.
İşte ben de.
Evet. Bir de Bugs Bunny var.
Aa, ben çok seviyorum başka.
Ben de.
Neyi seviyorsun?
Başka.
Bugs Bunny'yi mi?
Evet.
Ben de Tweety'yi seviyorum. Ben de Tweety. Annem bana Tweety CD'si aldı ya. Onu seyrediyorum ben telefonumda.
Onu seviyorsun. Peki başka neyi seviyorsun Elif?
Mavi.
Mavi evdeki ayı.
Evet. Evet.
Başka ne var o mavi evde, başka ne var?
Pıtık, bıcık, delikli, tıyak ve fıtık.
Ay çok güzel.
Ve böcek.
Bücür.
Evet. Bir de evet, bir de gölge.
Bücür Bücür fare mi?
Hı hı.
Fare mi bücür?
Hı hı.
Başka ne var orada başka?